Hangimiz giymedik yıllarca Puma? 7'den 77'ye herkesin çok beğendiği ve spor giyim dendiğinde akla ilk gelen vazgeçilmez markalardan bir tanesi. Biz bugün ACity Alışveriş Merkezi Puma mağazasındayız. ACity Alışveriş Merkezi Puma mağazasına geldiğinizde dikkatinizi önce ne çekecek? Hemen onu söyleyeyim. Çok fazla çeşit var. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Bununla birlikte en önemli detaylardan bir tanesi ACity Alışveriş Merkezi Puma mağazasına geldiğinizde 3 al 2 öde kampanyası her daim devam ediyor. Tabii ki de spor giyim dediğimizde rahatlığımız çok önemli ama sadece rahatlık değil, bence şıklık da gerekiyor. Bunu sağlayabilen bir mağazadayım ve çok şanslıyım. Buna da bayıldım. Birazdan üzerinde göreceksiniz. Puma mağazasında giyimin yanında ayakkabılarda da bol çeşit ve indirim sizi bekliyor. Biz bugün ACity Alışveriş Merkezi Puma mağazasındaydık. Elimizden geldiğince bütün ürünleri sizinle buluşturmak istedik bu videomuzda. Ama biliyoruz ki hepsine ulaştıramadık çünkü söylediğim gibi çok fazla çeşit var. Kesinlikle kendiniz görmelisiniz ve keşfetmelisiniz. Üstelik 3 al 2 öde kampanyasından da faydalanmayı ihmal etmeyin. ACity Alışveriş Merkezi Puma mağazası sizi bekliyor.